Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, hadis dersimiz konusu abdestli namazda bozulan bir adamın burnunu tutup çıkması, yani sanki burnundan kan akmış gibi yıkaması lazımdır o havayı vermesi. Veya yani abdesti yoksa, abdestsiz namaza girmişse yine de ne yapar? Burnunu tutar, çıkar, gider abdestini alır. Babul muhdis yahrucu mines salah. Abdestsiz kişi namazdan ne yapar? Çıkar, gider, yani abdest alır. An Ayşe'te kalet. Annemiz Ayşe diyor ki, Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki, İzâ ehdese ahadukum fi salatihi, İzâ vakti ki ehdese ahadukum, abdesti bozulursa sizden biriniz, fi salatihi, namaz içerisindeyken yellendi, yani kendi tutamadı veya diyelim ki akıntı oldu kendisinde, diyelim durduramıyor. Gerçi bu silsil bevl, yani bu tutamayan kendini, ufak suyunu tutamayan ve bazı insanlar vardır, normal yellenmeyi de tutamayan vardır yani. Onlar biraz mazurdurlar. Namaz içerisindeyse olsa dahi de onlar namazlarına devam eder, bir özür sahipleri vardır. Allah öyle onların namazlarını kabul eder. Ama böyle bazı durumlarda diyelim, yani olmayan ama bazı durumlarda baktı ki bir akıntı oldu veya bir şey oldu, yellenme, yani bir önünden arkadan bir yani hava gelirse yani ne yapar bu adam? Namazdan yani ne yapar? فَلْيَخُذْ بِاَنْفِهِ. Şöyle burnunu tutar, burnunu tutar yani. Yani bu ne yapıyor? Toplum onun sanki burnundan kan gelmiş gibi öyle bir hava, öyle bir algı yani algılandırıyor. فَلْيَخُذْ بِاَنْفِهِ ثُمَّ لِيَنْصَرِفْ. Önce burnunu tutsun ve ondan sonra ne yapsın? Saftan çıksın yani, namazdan çıksın, geçsin, abdestini yeniden alsın. Ondan sonra gelsin. Eğer imam devam ediyorsa uyar. Eğer geç gelirse de yani inşallah Rahman Allah onun namazını cemaatle ne yapar? Yine kabul eder yani. Bu rivayeti de bize getiren Ebu Davud 1114, İbn-i Mace 1222'de bunu almıştır. Ve bu da nedir? Rivayettir. Fıkıh kitaplarında da bu hadisi alırlar. Alimler yani fukaha bunun üzerine epey yorumlar da yaparlar yani.
Yine ikinci bir konu, Babu zahib ilel mescid la yeşbiku asabi'ahu. Yani camiye giden bir adam camiye giderken ellerini şöyle şu şekilde yani birbirlerine girintili yapmaması lazım. Niye? Çünkü bu adam camiye giderken o atmış olduğu adımlar sanki namazdadır. Namaz kılıyor. O hayır ve hasenat normal ona yazılıyor. Ve dolayısıyla namazda olan bir adam nasıl ki caiz değildir parmaklarını şöyle iç içe normal kenetlene, o da namaza giden kişi de öyle yapmaması lazımdır yani. An Ka'b bin Ucre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal İza tavadda ahadukum, sizden biriniz abdestini alırsa fe ahsene vudu'ahu, güzel abdest yani sünnetleriyle beraber üçer üçer yıkama, üçer üçer mesih veya başını komple mesih etmem. O thumme haraca amiden ilel mescidi, ve bu adam evinden camiyi kastederek yani cemaati kastederek evinden çıkar giderse felâ yüşbikenne yedeyhi, parmaklarını ellerini böyle şepk iç içe koymasın, tutmasın. Fe innehu fis-salâ. Çünkü kendisi nerededir? Namazın içerisindedir. Namaz içerisinde olan bir adamın ellerini şöyle iç içe sokması nasıl ki caiz değilse, yolda yürüyen, evinden çıkan, namaza, cemaata giden kişi ne kadar hareket ediyorsa Allah o kişiye namaz kılıyor kişinin mükafatını verdiğinden ötürü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öyle demiştir yani ve bizim de öyle yapmamız lazımdır. Bu rivayeti de bize rivayet eden Ebu Davud 562, Tirmizi 386, Daremi 1404'te bu rivayeti bunlar almışlar. Fukaha da bunların üzerine epey yorumları vardır. Ama bizler normalinde bunlarla sadece şey yapmamız, yani yetinmemiz, ahlaki, adabi, Muhammed Mustafa'nın ameli, bize evamirleri, namaz kılma, kılan, gidenler için bizim de bu adabları almamız ve bunlara uymamız, bunun gibi yapmamız hayr-u hasenat, sünnete itibadadır. Peygamberin uyguladığı fiillerde, kavllarda hayır oradadır. Allah o hayırla bizi inşallah öyle götürsün kendine. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.